Dan Hooker'la ilgili bir yorum yapabilir miyim?
Tabii ki.
Evet arkadaşlar, eşeğe bir daha tanıt demişsin arkadaşımın biri.
Evet sevgili dostlar, UFC 325 bitti ve kardeşimle beraber teker teker maçları analiz edeceğiz. Sıkıcı maçları değil. Ve en önemli maç, aslında bizim için en önemli maç temsilcimiz Kaan Ofli'nin maçıyla başlayalım. Maça dair yorumların neler?
Yani maçı Kaan kazandı ama <laughs> soygun gibiydi yani daha çok. Robbery dedikleri o muhabbetten. <laughs> Kaan'ın ilk round tarihi çok üstün gözüktü. Çok bir an görmedim ben. İkinci round özellikle bayağı bir ezilmiş gibi gözüktü. Knockdown da oldu zaten o round. Bir yazılıyor ama birden fazla bence knockdown oldu. 10'a 8 bile verilebilecek düzeyde bir roundtu.
Ki bir hakem ona 8 verdi.
Ki bir hakem verdi. Majority neydi?
Majority decision'la aslında çoğunluk kararıyla.
Kazanmış oldu.
Yani iki hakem Kaan'a hak verdi.
Peki sana göre ne oldu?
Bence Kaan göstere göstere kazandı.
Nasıl kazandı peki?
Vuruşlarıyla. Yani şöyle, bunu artık kabul etmekte fayda var. Gerçekten yani 3. roundu çok az adam Kaan'a verirdi. Yani mesela 80 milyon Türk. Hatta onun içinde de bazılarını ayıklayın. O da Yişa'ya verirdi. Bana açıkçası birazcık şey bir karar gibi geldi.
Doğru mu?
Yani bana niyeyse hakemler sanki maçı çok izlememiş gibi geldi. Çünkü bana kalırsa da aslında Yişa kazandı ama zaten sürekli robbery oluyor. Bu sefer bizim istediğimiz robbery olsun diyor.
Yani üzülmedim çok açıkçası da.
Ben de çok üzülmedim.
Ama maç Avustralya'daydı. Çok maçı karara götürmemek lazım. Ev sahibi ekibe daha yanlı oluyor genelde jüriler zaten.
Hı. Yani 3.
Robbery
roundu yani muhtemelen yani çevrede 100 kişiye çağırsak en azından 90'ı Yişa'ya verirdi. 10 kişiden ikisi şansımız odur ki Avustralya'da hakem.
<laughs>
Bir hakem berabere verdi ikinci roundu ona 8 verdiği için. Yani 3. roundu herkes Kaan Ofli lehine puanlamış oldu.
Beraberlik yine en makulü duruyor aralarında.
Yani aynen öyle.
Üçüncü roundu verirsin.
Aslında Kaan yani buradan kendine çıkaracak yine çok fazla ders var. Yani siklete göre çok büyük olsa da bir güç farkı var ya, belki patlayıcılık eksiği var. Ama sonuç olarak kazandı.
Hı.
Mutsuz olmadık yani. Bu maçtan mutsuz ayrılmadık yani. O zaman sıradaki maça geçelim.
Anakartı açan maçımız Quillan Salkilld öyle okunuyor galiba ismi ve <laughs> Jimmy Malarkey ile olan maça geçiyoruz. Bu maç aslında çok short notice sayılmaz ama bir ay kala falan şimdi rakibi vardı Salkilld'in.
İkisi de Avustralyalı bu arada. Yani normalde böyle kartta iki Avustralyalı'yı birbirine çarpıştırmak istemezsiniz ama yani öyle denk geldi ve kimse de "Aa, ben Avustralyalıyla dövüşmem" demez. Yani UFC arenasındaysa.
Bilmiyorum ama çok face-off'larda da çok birbirlerinden çok haz etmiyor gibilerdi. Bilmiyorum gördün mü?
Hı.
Maçı Salkilld submission'la kazandı. Rear naked choke'la kazandı.
Beklenmedik bir şeydi bu.
Beklenmedik bir şekilde. Çünkü önceki maçını çok ağır bir şekilde knockout etmişti.
Hı.
Bu maçında da yer oyununu konuşturdu. Arkasına geçti çok rahat bir şekilde. Yani Malarkey'den geçmiş gibi gözüktü açıkçası.
Hı.
Çok rahat yere alındı. Çok rahat arkasını verdi. Bu kadar da kötü bir adam değildi önceden.
Hı. Hı. Avustralya'da maç öğlen 11-12 gibi muhtemelen başladı. Şey gibiydi. Hani akşama işim var.
<laughs> Hızlıca.
<laughs> Maç bir an evvel bitsin. Hani kazan ya da kaybet. Yani hiç varlık gösterememişsin submission'la.
Hiç arkasına geçti. Rahatça neck crank denedi.
Hı.
Boynuna baskı, çeneye baskı denedi. Oradan da rear naked choke'u bağladı ve çok rahat bir şekilde suya sabuna dokunmadan.
Sanki Malarkey'nin yerinde ben olsam biraz daha dayanabilirmişim gibi geldi bana ama.
<laughs>
Gene nacizane yorumu. Ben aslında biraz daha kıran kırana vuruşmalı bir maç bekliyordum ama.
Bir striking maçı bekliyordum ben de. Önceki maçını gördükten sonra.
Hı.
Yer oyunu da göstermiş oldu.
Ya muhtemelen şey dedi, hani ben sadece ayakta değil yerde de iyiyimi göstermek için böyle bir yol denedi.
Peki sen maç hakkında görüşlerin ne?
Ya şu Açıdan çok sevindirici oldu. Ana maça çok hızlı zıplayabildik. <laughs> Erken bir bitiriş olmasıyla ben daha vuruş, daha hani geceyi açmak için kickbox bekliyordum ama ya bu kesinlikle üzmedi. Hemen bir boğuşma, hemen bir çarpışma ve erken sonuçlanması. Yine bir Salkit'ten knockout bir şey bekliyordum.
Herkes gibi.
Yani Malarkey'den geçmiş olmasından kaynaklı, artık iyice hasar almış olmasından kaynaklı. Ama erken bittiği için de mutsuz değilim. Çünkü bir sonraki maçımız <laughs> ringde beklemeye çıkmış iki şişko adam.
Aynı şekilde çok hızlı da. <laughs> Biri uzun, biri şişko hatta.
Aynen öyle.
<laughs>
Hani biri uzun biri şişko adam. Sadece haber vermiş olmak için verelim. Talisson Teixeira.
Kararla kazanmış oldu.
Tony Ferguson'ın rekoruna ortak olmak için Tai Tuivasa çalışmalarını hızlandırmış.
Gönderilmezse kırar da. <laughs>
Muhtemelen gönderilmez ve aynı zamanda kırar da.
Şimdi gecenin aslında bizi üzen tarafını
Aynen. Yani bizim için ikinci gecenin maçı, ikinci temsilcimiz diyebileceğimiz Ataman.
Rafael Fiziev Attama.
Ya Ali! Ya Ali! Ne yazık ki Rafael Fiziev Mauricio Ruffy'ye knockout olarak yenildi.
Maalesef ikinci roundda, roundun sonlarına doğru çok temiz bir yüzüne doğru, çenesine zannediyordum ben de, yüzüne doğru bir yumruk alarak
Aslında maç içinde Fiziev dövüşebildiğini gösterdi.
gösterdi.
Yani eğer ki o bir anlık boşluk olmasa, o bir vuruş olmasa yani Fiziev çok rahat bu maçı 3 rounda götürebilirdi.
Hı.
Belki knockout bulamazdı çünkü
Çok iyi duruyordu, çok hızlı duruyordu Ruffy yine.
kafaya bir vuruşla değil, çok düşük bir ihtimal belki gövdeden bir vuruşla bitirişe gidebilirdi. Ama en yüksek ihtimal kararla gidebilirdi. Ama bir faktör var ki Mauricio Ruffy.
Çok hızlı, çok öngörülemez daha çok vuruşlar atıyor ve bunu çok iyi yapıyor. <laughs> Ben yere gidebileceğini düşünüyordum maçtan önce aslında. Çünkü Bahamondes'e karşı da yere gitmişti.
Yani aslında ben de o şekilde düşünüyordum. Çünkü Gaethje de yere aldı. Hani yerde çok bir oyunu yok ama hani yere alıp yerde tutabilir. Çünkü Mauricio Ruffy <laughs> yerde sadece yatmayı biliyor.
Yer oyunu. <laughs> Yani üstüne yatar, oyunu soğutur, işte güçten düşürür bu şekilde. Daha striking. Çünkü bundan önceki maçı da yine bir tekmeleri kuvvetli rakibe karşıydı. Ona karşı başarılı oldu ama Ruffy'ye karşı aynı başarıyı gösteremedi.
Benim Fiziev'e bir tavsiyem var. Para harca. Niye böyle diyorum arkadaşlar? <laughs> Çünkü Fiziev'in bir head coach'u yok. Tayland'da kendi çalışıyor. Orada bir yandan koçluk yapıp bir yandan antrenmanlarına devam ediyor. Arkadaşlar koç, koç, koç. İyi bir koç eşittir iyi bir sporcu. Kesinlikle. Petr Yan'ın Merab maçından önce de, ikinci Merab maçından önce, kemer aldığı maçtan önce de koçu yoktu. Ve bu yüzden aslında maçlara kendi hazırlanıyordu. Ama bir sporcu maçlara kendi hazırlanamaz.
Kendi hazırlanamaz.
Çünkü kendi eksiğini fark edemez. Rakibini detaylı analiz edemez. Ya da mutlaka dışarıdan bir göze ihtiyacı olur bir sporcunun. Petr Yan yaptı. Pekala temsilcimiz Fiziev de yapabilir. Bir head coach mutlaka ama mutlaka şart. Çünkü bu şekilde daha nereye gidecek? Çok rahat ilk 5 oynayabilecek bir sporcuyken böyle ara maçlarda
İlk 5 maçına da çıkmıştı aslında Justin Gaethje'li. Yine aslında kazanabileceği bir maçtı o da. Justin Gaethje faktörü olmasına rağmen 5 round değildi maç. 3 roundtu. İlk roundda da kazanmıştı. İkinci rounda götürebilirdi ama yine o head coach olmamasından dolayı, duygularını yönetecek biri olmamasından dolayı köşesinde şekli yine o 5 ilk maça çıkacağı rakibine karşı galibiyet alamamıştı. Bu maçta da aynı şekilde.
ya bir anlık bir vuruş. Yani gerçekten bir vuruş maçın kaderini değiştirdi diyebiliriz.
Bir vuruşla.
Daha fazla üzülmeden.
Yan ana maça geçelim. Yan ana maçta da yine bir Avustralyalı klasik ve bir Fransız vardı. Benoit Saint-Denis. İkinci roundda ground and pound'larla, dirseklerle rakibinin yüzünü açarak TKO ile teknik knockout'la kazandı.
Dan Hooker'la ilgili bir yorum yapabilir miyim?
Tabii ki.
Evet arkadaşlar, eşeğe bir daha tanıt demişsin arkadaşımın biri.
Bu bizim eşeğimiz.
Doğru.
Evet, yorumum bu kadar.
Güzel. <laughs> Mantıklı da bir yorum. Çünkü ilk round aslında yere alınamayacağını gösterdi Dan Hooker. Yere alamadı. Yumrukları da işliyordu, direkleri de işliyordu bir şekilde. Saygı duydu gayet yere alınamamasına.
Dan Hooker iyi direndi.
İyi direndi. Bence iyiydi de yani ilk round. Aldı da ilk roundu bence.
Vuruşları çok etkiliydi. Takedown yemedi.
Ama ikinci rounda geçti. Madem
İkinci roundda bir yorum daha yapabilir miyim?
Bu bizim eşeğimiz.
İkinci roundu ben şöyle izah etmek isterim. Pekala ilk roundun aynısı olabilecek bir roundtu. Çünkü Benoit Saint-Denis'in belli ki oyunu çok kısır. Mauricio Ruffy'ye yaptığı gibi yere alıp yerde ground and pound yapacaktı. Çünkü Arman'a karşı da çok iyi direnemedi Dan Hooker. Aynı oyun planını devam ettirecek. Dan Hooker ilk roundda ne yaptıysa aynısını ikinci roundda yapsaydı muhtemelen üçüncü roundu görecek. Ama onun yerine ne yaptı?
Takedown denedi.
Benoit Saint-Denis'e takedown denedi.
Ve alamadı o takedown'u. Altında kaldı. Benoit Saint-Denis de ilk başta bir arm triangle denedi. Sıkı gözüküyordu ama açtı orayı. Oradan bir şekilde kurtuldu. En son üstüne çıktı. Full mount'a.
Ve vurmaya başladı. Yani çok basitçe hiç takedown denemesi.
Vurmaya başladı. Aynen.
Takedown denemesi. Çünkü round'un başında denedi bunu. Hadi sonlarına doğru denersin. Şov yapmak için denersin. <laughs> Round'un başında takedown denedi.
Takedown.
Altta kaldı ve altta kaldıktan sonra da hani Benoit Saint-Denis belki Dustin Poirier öncesindeki hype'ını yakalamış değil tekrardan. Ama yerde ne kadar iyi olduğunu biliyoruz yani.
Evet.
Tek yapman gereken şey uzak durmak. Yere almaya çalışmak değil.
Ve yer oyunları da o kadar kuvvetli bir değil ya. Sen alttan, guard'dan şey çıkaramayacağına göre, submission çıkaramayacağına göre.
Yani.
Gerek de yoktu. Ayakta iyisin zaten. İşliyor da işleyen de bir oyun var.
Ben aslında Benoit Saint-Denis'i çok seviyorum. Benoit Saint-Denis'in sınırlı fanlarından biriyim. Hatta Dan Hooker'dan daha çok sevdiğimi de söyleyebilirim. Çünkü daha cool, daha şey geliyor bana. Dan Hooker'ın yani 28 yenilgisi olduğu için.
<laughs> Hemen reis gibi havası var böyle kaslı.
<laughs> Temel Reis havası da var. Ama Fight IQ yüzünden kaybedilen maçlar bende sinir uyandırıyor.
<laughs>
Yani bu maçla ilgili genel düşüncelerimizi toparlayacak olursak
Bu bizim eşeğimiz.
Ve gecenin ana maçı. Benim şahsen en sevdiğim dövüşçü Alexander Volkanovski ve Diego Lopes arasında gerçekleşti.
şöyle bir anekdot vereyim. Bu ilk maçta Bedirhan maçı izlememek için tuvalete kaçtı. Çünkü Volkanovski nakavttan dönüyordu. Diego Lopes çok hızlı yükseliyordu. Kıra kıra gidiyordu neredeyse bütün karşılaştığı isimleri.
Hepsi bitirişti.
Hepsi bitirişti. Volk'un nakavt olduğunu ikinci kez, hatta üçüncü kez görmeye dayanamayacağı için tuvalete kaçtı.
Üçüncü kez.
Öyle bir çişim var dedi, gitti.
<laughs> Son bir dakika kala ben geldim. <laughs> O da bitti zannettim, öyle geldim yani.
Yani son roundu izlemeyecekti normalde.
Hatta o kadar fazla heyecanlandım hatırlıyorum ki böyle kalp atış hızımı abim duyuyordu <laughs> ve sakin oluyordu, sakin ol.
<laughs> Yani bizim için aslında bu kadar önemli bir dövüşçü. Hatta şöyle söyleyelim, İlya'ya nakavt olduğu gün biz lokma döktürdük. <laughs> O kadar abartı değil ama gerçekten o gün boyunca moralimiz bozuktu yani.
<laughs> Bozuktu, böyle koridordan geçiyoruz, yüzümüze bakamıyoruz böyle çok. <laughs>
Gerçekten kötü bir andı. Ancak bu maç Volkanovski sanki hani sparring'e çıkmış gibi. Yani <laughs> Lopes %50'de dövüşelim daha sert vurmak yok gibiydi yani.
Aynı. <laughs> İlk maçın aynısına çok yakındı. Sadece Volkanovski bence hatta daha iyiydi. Yani çok benzer oyun vardı aslında ilk maça göre. Yana doğru, güçlü eline doğru adımlayarak. Lopez'in güçlü elinden, solundan kaçarak.
Çünkü Lopez'in en güçlü silahı da aparkatları.
Aparkatları ve kroşeleri ikisini de çok güzel kullanıyor ve çok
Kroşesi o kadar etkili değil. Niye? Mesela Brian Ortega'yı aparkatla knockout etti. Kroşeyle uyandırdı.
<laughs> Ya çok zeki bir dövüşçü zaten.
Kroşesi o kadar etkili değil.
Çok hızlı. 37 yaşında olmasına rağmen aşırı hızlı. Şovunu da yaptı gitti. Vurdu. Çok, çok sarsıcı bir an var. Bir an vardı. 3. round olmasına lazım. Yanlış olabilir. İçeri girmeleri çok iyi yaptı. Giriyor, çık, vuruyor, çıkıyor, vuruyor, çıkıyor. Adımlıyor sonuna doğru.
Ben maçtan önce yani keşke bu maçı almasaydı. Yani bırak emekli ol, zirvedesin. Hani zaten en iyilerin arasına girmişsin. Niye böyle bir risk alıyorsun diye düşünüyordum ben aslında. Hatta o yüzden ilk roundda çok heyecanlandım. İlk round bittikten sonra anladım. Yani bu adam dediği gibi 4 kere daha dövüşürmüş yani.
Dövüşmesin. <laughs> Gerek yok.
<laughs> Bedirhan'ın kalp sağlığı için.
<laughs>
Ama işte şöyle bir keyifli yanı var. Hani en iyilerin arasına girmişti dedim ya. En iyisi olduğunu kanıtladı.
Siklet'in kesinlikle en iyisi yani.
Hani.
Zaten Jose Aldo ile beraber o kemer koruma sayısını eşitledi. 8 olması lazım.
Volkanovski sanki Diego Lopes'e vurmaya kıyamıyor gibi. Abi niye böyle olduğunu anlamıyorum.
<laughs>
Aynı sertlikte, aynı hırçınlıkla pekala gidebilir. Ama belki de o yakına girdiğinde Volkanovski'nin vuruşları gerçekten çok etkili ki o vahşi oyununu Volkanovski'nin üstünde yapamıyor yani.
Ve Volkanovski'nin aslında boy avantajı olduğu için kısa olmasına rağmen
Aslında hani kısa boylu ama <laughs> bu maç için bir avantaj oluyor.
çünkü işte yine 5. roundda arkasına geçti ve boynunu yakalayamıyorsun adamın ve üstüne çok rahat bir şekilde attı ve yere de alamıyorsun aynı zamanda. Hatta Volkanovski bunda daha iyi gözüküyor.
Hatta o kadar saçma bir an oldu ki Volkanovski giyotin denedi.
Evet.
Ayakta giyotin denedi yani.
<laughs> Ve bunda çok eğlendi.
Gerçekten çok eğlendi. Yani Volkanovski hakikaten şey gibi. Halı saha maçına gelir gibi. Arkadaşlar bunu her hafta yapalım.
<laughs>
İyi ter attık abi. Yani sonuç olarak şu gerçekten çok iyi oldu. Ben UFC'nin yeni Paramount erasının o kadar başarılı açıldığını düşünmeyen insanlardanım. Yani UFC 324 beni o kadar heyecanlandırmamıştı. Ama şu anda benim için UFC tekrardan başladı diyebiliriz ya.
Ya Volkanovski varsa zaten her şey çok daha eğlencelidir zaten.
Volkanovski varsa eğlence vardır. Huzur vardır.
Ve alınacak da aslında çok fazla ders vardır o dediklerinden, anlattıklarına ve ilk dövüşte söylediği o
Adversity is a privilege. Sefalet ayrıcalıktır.
ayrıcalıktır.
Hey, adversity is a privilege.
Gerçekten öyle. Bize bütün ayrıcalığını gösterdi.
Ve yaşına rağmen o kötülükten nasıl çıkacağını da, o sefaletten nasıl çıkacağını da gösterdi.
Yani knockout'tan nasıl dönülür ve nasıl en iyisi olduğunu bütün insanlığa kanıtlarsın. Bütün MMA dünyasına kanıtlarsın. Gerçekten bunun kanıtı niteliğinde bir maç oldu.
O zaman son olarak bonusları kim aldı onlardan biraz bahsedelim. Gecenin performanslarından birinde Salkit'in submission'ı var. O bahsettiğimiz çok kolayca gösterdi.
3 dakikada rakibini ezdi geçti.
Maalesef ki Ruffy var. Ruffy'nin knockout'u var. Çok tarafsız olamasak da gerçekten güzel bir knockout'tu. Çok iyi buldu o açıklığı buldu.
Bu açıklığı çok iyi değerlendirdi.
Ve tabii ki de gecenin ana maçı
Aynı zamanda gecenin de maçı seçildi.
Volkanovski Lopes tabii ki. Tabii ki. Çok eğlenceli. Ben <laughs> tekrar tekrar izlemek istiyorum.
Lopes için bu gecedeki en kazançlı şey bu 100 bini almak oldu.
<laughs>
Maalesef gene bir maç daha yapıp belki iki maç yapıp
Kemer Volkanovski'de olduğu sürece artık bir maçla ana maça çıkamaz bence. Ne kadar eğlenceli bir dövüşçü de olsa.
belki 40 yaşına gelirse Volkanovski.
<laughs> O zaman da emekli olsun artık. Ya. O kadar kalp krizine gerek yok.
<laughs> Bugünlük bizden bu kadar. Belki hafta içinde çeşitli magazinlerle, MMA gündemleriyle burada olacağız. Bundan sonra biz buradayız. Analizlerimiz burada. Bedirhan burada. Ben buradayım. Bundan sonra buradayız.
Görüşmek üzere.
Tonight will be the night that I will fall for you over again. Don't make me change my mind.